Temran Makine olarak bugün sizlere tarımda devrim yaratan ürünümüz palet sistemimizi tanıtıyoruz. Yerli ve milli traktör palet sistemimiz. Tarım sektörümüzde en büyük sorunları çözen bu sistem, çiftçilerin işlerini kolaylaştırırken arazilerini daha güvenli, verimli ve hızlı bir şekilde hasat etmelerini sağlıyor. Traktör palet sistemimiz zorlu koşullarda çekiç gücü kaybı, kayma, batma gibi problemleri ortadan kaldırıyor. Yüzey alanını artırarak toprağa daha dengeli temas ediyor. Bu sayede batma riskini önemli ölçüde azaltıyor. Çamurlu, ıslak, eğimli arazilerde daha güçlü çekiş sağlarken toprağın yapısını bozmadan, toprağa zarar vermeden çalışabilirsiniz. Asfaltta bile rahatlıkla ilerleyebiliyor. Tüm tarlalara uyumlu. Traktör palet sistemimiz sadece tarımda değil, orman alanlarında, bağ bahçe çalışmaları veya mera gibi sektörlerde de kullanılabiliyor. Etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Modüler tasarımı sayesinde kolayca takılabilir ve çıkarılabilir. Tekerlekli sisteme dönüşüyor, sezonsal olarak esneklik sunabilir. Bugüne kadar Balıkesir, Trakya, Amasya, İzmir ve Gönen gibi tarımda yoğun faaliyetlerin olduğu bölgelerde satışlarımız gerçekleşti. Ürünümüz tüm illerden yoğun ilgi gördü ve çiftçilerden aldığımız olumlu geri bildirimler bu ürünün sahadaki gücünü ve verimliliğini kanıtlıyor. Bugüne kadar Balıkesir, Trakya, İzmir, Amasya ve Gönen gibi tarımda yoğun faaliyetlerin olduğu bölgelerde satışlarımız gerçekleşti. Ürünümüz tüm illerden yoğun ilgi gördü ve çiftçilerden aldığımız olumlu geri bildirimler bu ürünün sahadaki gücünü göstermiş oldu. Temran Makine olarak yerli üretimde geliştirdiğimiz palet sistemi çiftçilerin işini daha verimli ve güvenilir hale getiriyor. Batma riski önemli ölçüde azalmış olup toprağa zarar vermeden tüm tarlalarda etkili performans sunuyor. İlginiz için teşekkür ederiz. Ürünlerimiz hakkında daha fazla bilgi almak için standımıza bekleriz.